Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Dostum'dan Mehmet Öztürk. Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın sonunu nasıl bulunduğunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar e, önce bir buraya spawn point çekeyim. Evet arkadaşlar, e, şimdi sonuna nasıl gelindiğini göstereceğim. İlk önce T P yazıyoruz. Daha sonra iki yanına yedi tane dokuz koyuyoruz. Evet, daha sonra boşluk bırakıp seksen ve tekrar aynı kodu yazıyoruz. Bir dakika lan, yanlış olmadı değil mi? iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet arkadaşlar, Enter'a bastığımız zaman böyle bir yere düşüyoruz. Ve gördüğünüz gibi dünyanın sonu. Şu şekilde şöyle bir kalkan var. Ee, şu an videoda olduğum için birazcık yavaş yükleniyor dünya. Şu an ben de görünmüyorum sadece. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha dünyanın sonundan sonra şu kadarcık bir alan var. Burada da hiçbir şekilde kazma yapamıyoruz. Şöyle göstereyim, hiçbir şekilde kazamıyorum. Ee, şimdi bu kalkanın içine girdikten sonra bir daha çıkamıyoruz. Ee, yani şuraya buraya gelebiliyoruz ama bir daha şöyle bakabiliyoruz. Ha. Ama içine tamamen girdikten sonra bir daha çıkamıyoruz. Gördüğünüz gibi Minecraft'ın sonunu bu şekilde bulabilirsiniz. Ee, şimdi buralarda hiçbir şekilde kazılamıyor. Şimdi içeri girelim. Evet arkadaşlar, içeri girdik. Biz oraya teleport olduğumuz için dışarıdaydık. Bakın geri dışarı çıkamıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an ittiriyorum. Ee, bakın içeride bir şey kazabiliyoruz. Alttan falan hiçbir şekilde geçemiyoruz. Burası Minecraft'ın sonu. Ee, bunu her Minecraft sürümünde deneyebilirsiniz. Tabii benim skinim yok. Her neyse. Bunu her Minecraft sürümünde deneyebilirsiniz. Her türlü çalışır arkadaşlar. Ee, benden bu kadar. Hoşça kalın.